Giden yolu tekrar bulmak istedim.
Benim için olduğunu hissettim. İçinde çok fazla parça vardı. Hem yoga vardı, hem meditasyon vardı, hem yeni insanlarla tanışma vardı, hem de bu güzel ada vardı.
Bu retreat kampı hayatımda verdiğim en güzel kararlardan biriydi.
Retreat'e gelirken farklı duygular içerisindeydim. Fakat bu retreat bittikten sonra gerçekten kendimden uzaklaştığımı fark ettim ve kendimle tekrar kontak kurdum. Bunun yaratmış olduğu haz, mutluluk benim için paha biçilmez. İyi ki gelmişim.
Programı bitirdiğimde hiç bu kadar mutlu olduğumu hissetmemiştim. Çok çok uzun zamandan beri.
Kendi iç yolculuğuma çıkmak ve kendimi bulmak.
Mutlu, huzurlu ve güvenli.
Yani son günlerde çok sıkışık çalışıyordum ve biraz huzur ve esneklik istiyordum.
Şimdi iyi ki gelmişim, buradayım. Burada bir hazine buldum. Bu hazinenin en ortasında da ben varmışım. Ben beni aldım. Tekrar özüme döndüm diyeyim.
İlk gördüğümüz andan itibaren çok güzel bir kaynaşma oldu katılımcılarla aramızda. Yanlarında kendimi çok rahat hissettim.
Kendi içimde neleri ihmal ettiğimin farkına vardım.
Tüm kadınlarla beraber olmak benim duygularımın ortaya çıkmasını sağladı. Aslında duygularımı bastırdığımı fark ettim. Duygularımı görmezden geldiğimi fark ettim. Burada duygularımı fark etmeyi öğrendim. Farkındalığım arttı.
Rahatladım. Kendim olmayı, kendimi sevmeyi, kendime şefkat göstermeyi ve kendimden vazgeçmemeyi öğrendim.
Çok neşeli geçti. Gerçekten ruh halimi, modumu yükseltti.
Kendi duygularımı beslemenin, kendime iyi bakmanın bana ne kadar iyi olacağını anladım ve yeniden doğdum.
Daha aslında kadın olmaktan o kadar uzak kalmışım ki. Kendimi hatırlamak, kendime dönmek, iç dünyama dönmek bana çok iyi hissettirdi.
Değişik deneyimler yaşadım. Bu deneyimleri
Heyecan, sevgi, güven. Love, excitement and trust.
Farkındalığım çok gelişti.
Gelirken tereddütlerim de vardı tabii ki ama
yaşadığım şehirde yapsaydım bu denli zevk alamazdım ve bu denli bağlantı kuramazdım.
beklentimin çok üstünde bir kamptı ve gerçekten beni öyle içine aldı ki çocukluğumdan bugüne kadar geçen birçok anımla beraber yeniden var olduğumu hissediyorum.
Gece kakao Seremonisiydi. O seremonide birbirimize bir şeyleri aşkla sunmak, sevgiyle, aşkla sunmak, onun akabinde kendimizden yeniden doğmuş olmak, yıldızların altında okyanusta denize girmek, o anda bende bir aydınlanma ve kendimin farkına vardığımı hissettim.
Teşekkür ediyorum organizasyona.
Mesela hocamızın bir sohbeti vardı ve sohbet sırasında bir deneyimini anlatmıştı. Manzara karşısında meditasyon yapmak istiyorum demişti ve hocası da ona şöyle söylemişti. Gözlerini kapat, manzara içinde. Bu cümle beni çok etkiledi.
Absolutely, kesinlikle.
Tabii ki öneriyorum. Mutlaka gelmelerini, bu deneyimi yaşamalarını.
Kendisiyle kontak kurmak isteyen tüm kadınlar buraya katılabilirler, katılmalılar hatta. Çünkü ben buraya bir menekşe olarak geldim fakat farklı bir menekşe olarak buradan gidiyorum. Herkesin buraya gelmesini de tavsiye ediyorum. Çünkü burada farklı bir yolculuğa çıkıyoruz. İnsanlar kendilerini buluyorlar ya burada. <laughs> Ne diyebilirim ki? Yani benim için çok doyurucu, doyuma ulaştığım bir retreat oldu. Teşekkür ederim. Okay.
Mutlaka gidin derim. İmkanınız el veriyorsa ya da bunun için şartlarınızı zorlayın. Bu sizin dünyada kendinize verebileceğiniz en büyük hediye.
Kesinlikle imkanları dahilinde buraya gelebilme şansları varsa bu şansı kaçırmasınlar. Çünkü buraya gelemeyen herkese kaçırılmış bir şans olarak görüyorum.
Özellikle sevdiklerime, çok kalpten sevdiklerime önereceğim. Onların bazılarını kalbimde taşıdım program süresince, beynimde taşıdım, hatırladım. Bende olan bir eşyalarıyla hatırladım, yanımda taşıdım. Dolayısıyla onların da bu deneyimi tatmalarını, yapmalarını çok arzu ederim, önereceğim.
Bizi yaşattığı bütün güzel deneyimler için çok teşekkür etmek istiyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Pişman olmayacağınız harika bir yolculuk olacak.
Tüm videoyu izleyenlere öneriyorum. Eğer bu videoyu izliyorlarsa bir anlamı vardır. Lütfen gelsinler ve burada bu deneyimi yaşasınlar.
Benim için gerçekten şu yaşıma kadar aldığım, kendime verdiğim en büyük hediye. Kendimi çok güvende hissettim. Belki kız kardeşlerimin yanında olması, aynı duygularla, aynı amaçlarla gelmiş olmanın verdiği bir güven. O güven duygusu bende inanılmaz bir huzur yarattı. Onu söylemek istiyorum. Burada tanıştığım tüm kardeşlerime sonsuz teşekkür ediyorum. Çok çok güzel günler geçirdim. Rüya desem rüya değil, hayal desem hayal değil. Bambaşka bir evrende gibiydim. Teşekkürler ediyorum.